Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe, Süper Lig'in on sekizinci haftasında sahasında ağırladığı ezeli rakibi Galatasaray'a üç sıfır mağlup oldu. Oyun genelinde rakibine karşı etkisiz bir performans sergileyen Fenerbahçe, kadrosunu güçlendirmek adına çalışmalarına hız verirken teknik direktör Jorge Jesus'un talebi doğrultusunda kaleci transferi de gündeme sıcak bir konu başlığı olarak girdi. Fenerbahçe'nin bir süredir için Beşiktaş'ta devreye girdi. Ancak Sarı Lacivertliler, bu transferde ezeli rakibinin önüne geçmek için tüm şartları zorlamaya kararlı. Yönetim, Aboubakar'ın Al Nassr ile yürüttüğü sözleşme fesih görüşmelerinin noktalanmasını bekliyor. Ardından girişimler resmiyete dökülecek. Fenerbahçe, başarılı oyuncuyu içerisinde bol bonusların olduğu, iki buçuk sezonluk bir anlaşmaya ikna etmeye çalışacak. İspanyol basınında, geçtiğimiz hafta çıkan haberlerde Fenerbahçe'nin, Eden Hazard'ı kiralamak için Real Madrid'le temasa geçtiğini yazmıştı. Real'in de kararı oyuncuya bıraktığı belirtilmişti. Belçikalı süperstarın son hamlesi heyecan yarattı. Hazard, iki menajerini Madrid'e çağırdı. Tecrübeli futbolcunun menajerleri, kadroda düşünülmeyen yıldızın Real Madrid ile geleceğini masaya yatıracak. İspanyol devinin, Hazard'ı bedelsiz olarak göndermeye de kiralamaya da sıcak baktığı kaydedildi. Hatta Real Madrid, otuz iki yaşındaki oyuncunun kiralanması halinde maaşının bir bölümünü üstlenmeye de hazır. Galatasaray'a Kadıköy'de üç sıfır kaybeden, ezeli rakibinin dört puan gerisinde kalan Fenerbahçe'nin ara transfer döneminde sansasyonel bir transfere imza atması muhtemel. Eden Hazard her ne kadar Real Madrid'de bekleneni veremese de hem isim hem de yetenek olarak taraftarı ayağa kaldıracak bir isim. Yönetimin, ekonomik şartları uygun olması halinde bu transferi çok istediği kaydedildi. Fenerbahçe'nin on iki Ocak'ta başlayacak ara transfer döneminde stoper ve forvet takviyesi yapması beklenirken, sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Buna göre Jorge Jesus, her ne kadar sürekli destek çıksa da Altay Bayındır'ın genel performansından memnun değil. Bu nedenle Jesus'un tecrübeli bir kaleci takviyesi talep ettiği, yönetimin ise ilk etapta buna karşı çıktığı belirtildi. Ancak Galatasaray derbisi sonrası işler değişti. Yönetimin, kiralık olmak koşuluyla kaleci transferine yeşil ışık yaktığı kaydedildi. İddiaya göre Fenerbahçe'nin ilk hedefi Keylor Navas. P S G'de Donnarumma'nın arkasında bekleyen otuz altı yaşındaki file bekçisinin sezon sonuna kadar kiralanması gündemde. Girişimlerin en kısa sürede başlaması bekleniyor. Andre Onana transferi sonrası Inter'de eldivenleri kaybeden Samir Handanovic ile Everton'da şans bulamayan Asmir Begovic'in de diğer adaylar olduğu kaydedildi. Bu ikili için de teklif yapılması halinde, Navas'taki gibi sezon sonuna kadar kiralama formülü üzerinde durulacak. Sarı lacivertliler, Altay Bayındır'dan da vazgeçmiyor. Yönetim ilk iş olarak kaptanın sözleşmesini uzatmayı istiyor. Bu sayede Altay'ın da tamamen saha içine odaklanması sağlanacak. Kaleci transferinin sezon sonuna kadar kiralık olarak yapılma planı da yirmi dört yaşındaki file bekçisine, kendisine olan inancın bitmediği mesajını vermek. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.